Tarihler 2007 yılının Ekim ayıydı. Amerika'nın Ohio eyaletinde yaşayan 16 yaşındaki Daniel, o dönemin popüler bilgisayar oyunu olan Halo 3 oyununun sıkı bir takipçisiydi. Fakat Daniel, bu bilgisayar oyunundan uzaklaştırılmaya çalışıldığında ailesiyle büyük tartışmalar yaşayacaktı.
Taken. Flag captured.
He pointed the gun at me. And then he said he was sorry, and then he shot himself.
İyi seyirler dilerim.
Tanrı aşkına kimsin sen? Hiç beklemediğin o adam.
Ben CONRAOUL.
Kan ve DNA örnekleri sistemdeki kayıtlarla uyuşmuyor.
Bravo 6. Karanlığa geçiyorum.
Ondan sonra fayton sola döndü, sonra sağa. Filit kanalının üstünde arabanın tekeri sekti.
Askeri polis buraya geliyor.
Korku daha bulaşıcı bir durumdur.
İster duvara, ister kağıda yazın. Karakteristik özellikleriniz hiç değişmez.
Derilerini neden yüzüyor dersin Ajan Starling?
Petric ailesi Amerika'nın Wellington, Ohio bölgesinde yaşıyordu. Aile, birbirleriyle samimi ilişkileri olan Hristiyan inancı değerlerini benimsemiş, huzurlu bir aileydi. Petric ailesinin anne ve babası olan Mark ve Susan çiftinin Heidi ve Holly adında iki kızı, Daniel adında ise bir oğlu vardı. 5 kişilik olan bu aile, banliyölerindeki diğer aileler gibi kendi halinde bir aileydi. Anne Susan sağlık sektöründe çalışırken baba Mark ise Protestanlığın evangelizm görüşünü benimseyen bir kilisenin papazıydı. Bu sebeple çok dindar bir aile olarak bilinen Petric'ler, hiçbir şiddet ya da kötü bir olayla anılmayan geçimli bir aile olarak bilinirlerdi. Ailenin tek erkek çocuğu olan Daniel ise 16 yaşındaydı. Normal bir genç olarak büyüyen Daniel, arkadaşları ve ailesiyle sağlıklı ilişkileri olan ve akademik olarak da başarılı sayılan bir gençti. Öğretmenleri ve okul arkadaşları tarafından örnek gösterilen ve bu sebeple çok mutlu olan Daniel'ı maalesef trajedi dolu anlar bekliyordu. Daniel o vakitlerde bir gün arkadaşlarıyla kayak yaparken çok kötü bir kaza geçirdi ve bu kazada omuriliği ciddi biçimde zarar gördü. Olabildiğince az hareket etmeliydi. Daniel bu kazanın ardından bir yıldan fazla bir süre boyunca eve hapsolacaktı.
Sağlık sorunları sebebiyle dışarı çıkılmasına izin verilmeyen Daniel, evine kapanması yetmezmiş gibi bundan kısa süre sonra sadece odasında vakit geçirmeye başlıyordu. Eğitiminden ve sosyal ilişkilerinden çok uzaklaştığı günleri yaşıyordu. Fiziksel rahatsızlığından ötürü depresyona giren Daniel, teselli video oyunlarında aramaya başladı. Farklı kategorilerde oyunlar oynamaya başlayan Daniel, genelde şiddet içeren oyunları oynuyordu. 2007 yılı vakitlerinde öldürmeye dayalı olan bu tarz bilgisayar oyunları yavaş yavaş oyun sektöründe yer edinmeye başlıyordu. O vakitlerde aileler bu gibi konularda pek bilgi sahibi olamadıkları için bir bilgisayar oyununun bağımlılık veya bunların gençler ve çocuklar için olumsuz getirilerinin olabileceği ihtimaline karşı pek bilinçli olamıyorlardı. Tam da bu vakitlerde popüler bir savaş oyunu serisi olan Halo, 3. oyununu piyasaya sürmüştü ve bu oyun küresel anlamda çok bilinen bir oyundu. Ve tıpkı diğer oyuncu gençler gibi Daniel de bu oyun serisinin sıkı bir hayranıydı. Daniel, Halo serisinin bütün oyunlarını oynamıştı. Fakat Daniel bu oyun ile birlikte bilgisayar oyunlarına daha çok bağımlı olmaya başlayacaktı. Petric ailesi tam da bu vakitlerde Daniel'ın bu bağımlılıklarını ve sıra dışı oyun alışkanlıklarını fark etmeye başladı. Daniel, günlük rutinlerini ve uyku düzenini aksatacak seviyede bilgisayar başından kalkmadan saatlerce bu oyunu oynuyordu.
He would just play for hours and hours and hours, 3 days straight, and only taking a bathroom break and eating a bowl of cereal, no sleep.
Bu oyunu Daniel'a yasaklamak bir işe yaramayacaktı. Çünkü Daniel arkadaşının evine gidip bu oyunu orada da oynuyordu. Bu duruma sıkılan Daniel daha kalıcı çözüm yolları aramaya başlayacaktı. Halo oyununun 3. serisini her şey pahasına almak istiyordu. Halo 3 oyunu Eylül 2007 yılında piyasaya çıktığında Daniel babasından bu oyunu kendisine satın almasını istemişti. Babası tarafından hayır cevabını duyan Daniel öfke nöbetleri geçirmeye başladı. Fakat Daniel'ı bilgisayarlara karşı kısıtlamak halen bir işe yaramıyor gibiydi. Ve baba Mark, Daniel'a karşı bu konuda kararlı olmaya devam etti ve şiddet içeren herhangi bir video oyunu oynamasını tümüyle yasakladı. Hristiyan inançlarına bağlı kalmak isteyen ve papaz olan baba Mark, bilgisayar oyunu söz konusu olsa da normal olarak şiddeti hiçbir şekilde teşvik etmek istemiyordu. Çünkü bu gibi oyunların oğlu Daniel dahil bazı gençleri olumsuz etkileyeceğini biliyordu.
I don't care what the game is. If all you're doing is pointing a gun at people and them. These games are not acceptable for children. We would not allow them for any reason whatsoever in our home.
Oğlu Daniel'ın öfke nöbetlerini kontrol edemeyen baba Mark ona bir seçenek sundu. Daniel ya evde kalıp iyileşme süresine odaklanacaktı ya da Halo oyununu seçip evden ayrılacaktı. Daniel olağandan daha öfkeli bir ergendi ve babasının bu sözlerinden sonra tercihini Halo oyunundan yana kullandı. Ve öfkeyle ailesinin evinden taşınarak ailesine rest çekti ve bir arkadaşının evine sığındı.
Daniel, bu arkadaşında kaldığı süre boyunca onunla birlikte günde 19 saate kadar video oyunu oynamaya başlamıştı. Bu olaylardan sonra Daniel'ın arkadaşının ailesi bile ona dair çok endişelenmeye başlamıştı. Onun kendi evine geri dönmesini istiyorlardı. Daniel'ın bu isteğe uymaktan başka seçeneği yoktu. Fakat Daniel'ın bu oyunla henüz işi bitmemişti. Çünkü o gerçek bir bilgisayar bağımlısıydı. Daniel aile evine döndükten sonra evdeki hiç kimseyle konuşmama kararı almıştı. Sadece odasında geçirdiği günler devam ederken Daniel'ın bağımlılık nöbetleri baş göstermeye başladı. Daniel bir gün yatak odasının penceresinden gizlice dışarı çıkıp yerel oyun mağazasına gitti ve bağımlısı olduğu Halo 3 oyununu satın almak için yaklaşık 70 dolar harcadı. Daniel oyunu satın aldıktan sonra gizlice evine girmeye çalışırken annesi Susan onu yakaladı ve Daniel her şeyi ona itiraf etti.
His mom said, "What are you doing?" And then he showed her. I went out, I snuck out and bought the video game.
Daniel'ın bu olayından sonra babası Mark ona daha çok kızmaya başladı. Ve Daniel'ın gizlice satın aldığı bu oyunu ondan zorla alarak bu oyunu evdeki bir kasaya kilitledi. Baba Mark'ın oyunu sakladığı bu kasada kendisine ait olan bir eşya daha vardı. Daniel bu eşyayı tesadüfen keşfetmeye başladığında kaosun hüküm süreceği şeytani bir plan için pusuya yatacaktı. Bu kasa her zaman kilitli kalırdı ve baba Mark kasanın anahtarlığını her zaman üzerinde taşırdı. Mark, oğlu Daniel'ı bu şekilde kısıtlayarak Daniel'ın oyuna erişemeyeceğini ve onun bu gerçeğe kısa sürede alışıp bağımlılıklarından kurtulacağını düşünüyordu. 20 Ekim 2007 Petric ailesi için sıradan bir gündü. Günlerden cumartesiydi. Daniel'ın ablası olan Heidi ailesini özlemişti. Kaliteli zaman geçirmeyi uman Heidi o günü kocasıyla birlikte aile evini ziyarete gitmeyi planlıyordu. Saat akşam 7 sularıydı. Petric ailesinin anne ve babası olan Mark ve Susan o sıralarda oturma odasında dinlenirlerken Daniel onların yanına gitti. Daniel onlara bir sürprizinin olduğunu ve ikisinin de gözlerini kapatmalarını istiyordu.
Mom, Dad, would you do me a favor and close your eyes? Because I got something to show you. I have a big surprise for you. And I thought, I looked over at Sue. I said, okay. And we both closed our eyes.
Fakat bu baba Mark ve anne Susan'ın en büyük hatası olabilirdi. Çünkü baba Mark'ın tüm dünyası cehenneme dönmek üzereydi. Ve Petric ailesine kaos gelmeden önce baba Mark'ın duyduğu son ses metalik bir tıkırtıydı. Daniel, babasının Halo 3 oyununu kasaya kilitlemesinden sonra bu oyunu tekrar ele geçirme planları yapmaya başlamıştı. Daniel o sıralarda babasının bu oyunu kasasına kilitlediğini öğrenmişti. Bir şekilde kasanın anahtarını bulan Daniel hedefine ulaştı. Fakat oyunun bulunduğu bu kasada bir silah da vardı. Ailesine karşı zaten çok öfkeli olan Daniel, silahı eline aldı ve aklı hayale gelmeyecek bir şey yapmaya karar verdi. Daniel, şeytani bir planın hazırlıklarına başlamıştı. Daniel, bu keşfinden sonra oturma odasına gitti. Anne ve babasına sürpriz yapacağını söyleyerek onlardan gözlerini kapatmalarını istedi.
Ve Daniel önce babasını kafasından vurarak ona bir el ateş etti. Hemen ardından da annesine 4 el ateş etti. Başından vurulmasına rağmen baba Mark bu saldırıdan mucizevi şekilde kurtulmuştu. Ancak karısı Susan ölümcül mermileri yenik düşerek hayatını kaybetti. Baba Mark'ın vurulduğu vakitlerde tek hatırladığı şey oğlu Daniel'ın onu vurduğu silahı yine onun eline tutuşturduğuydu. Ve Daniel'ın "Baba, al işte silahın" sözleriydi. Daniel'ın ablası olan Heidi tam o anda kocasıyla birlikte aile evlerine geldi ve kapıyı çaldı. Daniel kapıyı açtı ve onlara içeri girmemelerini, anne ve babasının az önce şiddetli bir tartışma yaşadıklarını söylemeye başladı. Baba Mark, başından aldığı ciddi yaraya rağmen Daniel ve Heidi'nin kapıdaki konuşmalarını duyuyordu. Heidi bir şeylerin yolunda gitmediğini hissediyordu ve evden gelen inleme seslerini duyabiliyordu. Bu duruma çok şüphelenen Heidi zorla eve girdi ve anneyle babasının korkunç biçimde yaralandığı hallerine şahit oldu. Heidi'nin kocası olanları derhal anladı ve Daniel'ı yakalayıp silahı onun elinden almayı başardı. Ortalık panik havasına kapılmıştı ve Daniel bunu fırsat bilerek evden kaçmaya başladı. Şaşırtıcı bir şekilde Daniel'ın bu kaçışında yanına aldığı eşyalardan biri Halo 3 oyunuydu. Ablası Heidi hemen polisi arayarak olayı ihbar etti.
What's going on?
I don't know what happened. I just came over to my parents' house because we were going to watch the game, and my mom is and my dad is and my brother's here. <laughs>
Does anybody know what happened? Did your brother, your parents?
I don't know. I think so.
Daniel aile minibüsünü alarak kaçmaya çalışıyordu. Ancak polis kısa süre sonra onun yerini tespit etti ve onu yakaladı. Daniel kendini aklamak için suçu babasının üzerine atmaya çalışıyordu. Polisler ona kelepçe takmaya başladıklarında Daniel ağlamaya ve annesinin sağlık durumunu sormaya başladı. Daniel'ın tutuklanırken sürekli tekrarladığı şey babasının annesini öldürdüğüydü. Dedektifler o vakitlerde olay mahalli olan Petric ailesinin evine geldiklerinde anne Susan'ı göğsünde bir, kollarında iki ve kafasında bir kurşunla vurulmuş şekilde buldular. Anne Susan maalesef olay yerinde hemen vefat etmişti. Baba Mark ise derhal hastaneye götürüldü. Çenesi parçalanan baba komaya girmiş, ciddi yaşam mücadelesi vermişti. Daniel derhal dedektif sorgularına alındı. Daniel, vakanın suçlusunun babasının olduğunu söylemeye devam ediyordu. Olayın nasıl geliştiğini ve babasının bu olayda nasıl bir rol oynadığını kendine göre detaylı olarak anlatan Daniel, dedektifleri kandırmaya çalışıyordu.
Take me through today, everything that was going on.
I was sitting in my room, and then my dad was just yelling, just screaming at my mom. My dad walked into his bedroom and then walked back out. And then I heard a gunshot. I ran out there, and my mom had been shot.
He pointed his gun at me. And then he said he was sorry, and then he shot himself.
We've all been around somebody who they're kind of boo-hooing, but they're not crying, and there's a difference. In a situation where somebody just witnessed their father shoot their mother and shoot themselves, it's very emotional, it's very traumatic, but there wasn't the emotion you typically see in a severe crime scene.
Oğlu Daniel'ın tutuklu kaldığı 2 hafta boyunca baba Mark komadaydı. Fakat Mark daha sonra yavaş yavaş iyileşmeye başladı. Mark, öz oğlunun bir video oyunu gibi önemsiz bir şey yüzünden annesinin canını almasına anlam veremiyordu.
And I'm laying there in bed, just, why did he do this? Why, over a video game?
Mark bir ay boyunca hastanede kalmış ve parçalanan çenesini tedavi etmek için 5 hassas ameliyat geçirmek zorunda kalmıştı. Oğlu Daniel'ın elinden ateşlenen silahın mermisi babası Mark'ın beynini 1 santimetre farkla ıskalamış ve Mark kıl payı kurtulmuştu. Baba Mark'ın göz yuvaları, damağı ve çenesi ameliyat ile yeniden yapılandırılmıştı. Konuşmakta ve dik oturmakta güçlük çeken baba ayrıca vakadan psikolojik olarak da çok etkilenmişti. Travma sonrası stres bozukluğu yaşayan baba psikolojik bir buhranın içerisindeydi. Olayla ilgili haberler yayıldıkça Daniel'ın suç teşkil eden eylemleri kamuoyunda büyük tepki çekmeye başladı ve halk Daniel için yüksek cezalar istemeye başlıyordu.
Headlines, headlines, and headlines about it. And there was a big desire to see him punished. There were even calls for the death penalty.
Vakanın duruşmaları herkes için büyük bir tartışma konusuydu. Aynı yılın Aralık ayında mahkeme duruşmaları başladı. Yargıç, sanık Daniel'ın söylemlerine, tanıkların ifadelerine ve vakanın kanıtlarını incelemeye başlamıştı. Ayrıca bölge savcısı Daniel'ın eylemlerinden dolayı pek pişmanlık göstermediğini iddia ediyordu. Ve duruşmanın sonraki anlarında Daniel çok duygusallaşmaya başlayacaktı. Baba Mark, karısı Susan'a veda etmek için yazdığı duygusal duruşma mektubunu okuduğunda ve Susan'ın otopsi görüntüleri mahkeme yetkilileri tarafından ekranda gösterildiğinde Daniel ağlamaya başladı. Soruşturma devam ederken mahkeme, Daniel'ın bağımlısı olduğu bilgisayar oyununu incelemeye başladı. Psikologların ve yetkililerin türlü incelemelerinin ardından mahkeme jürisi Daniel'ın gerçek ile hayali ayırt edemediğini, yani onun bir nevi video oyunu dünyasında yaşıyor olabileceğini ele almaya başladı. Yani jüri Daniel'ın annesini öldürdükten sonra bile olanları tam olarak algılayamamış olduğunu iddia ediyordu. Bunlara ek olarak Daniel'ın avukatı, Mark ve Susan'ın oğulları Daniel'ı bilgisayar konusunda kısıtlayıp onu cezalandırdıklarını, Daniel'ın bu sebeple psikolojisinin bozulduğunu ve olayın sorumlusunun Petric ailesinin ebeveynleri olduğunu iddia etmeye başlıyordu. Daniel'ın avukatı ayrıca Daniel'ın bu olaydan önce hiçbir şiddet belirtisi göstermediğini ve kayak kazasından sonra omuriliğine aldığı hasar sebebiyle Daniel'ın eve kapandığını ve tek eğlencesinin bilgisayar oyunları olduğunu ve özetle Daniel'ın sadece kızgın ve masum bir ergen olduğunu savunuyordu. Ve bunlara ek olarak savcılar, Daniel'ın bu gibi söylentileri kendi lehine kullandığını ve Daniel'ın sebebi olduğu bu vakanın iyi düşünülmüş şeytani bir plan olduğunu söylüyorlardı. Çünkü savcılar, yargıca, Daniel'ın anne ve babasını vurduktan sonra silahı babasının eline yerleştirip suçu baba Mark'a yıkmaya çalıştığını hatırlatarak Daniel'ın gerçek ile oyunu karıştıracak seviyede bilinçsiz bir çocuk olamayacağını ve olayın bu sebeple şeytani bir komplo olduğunu belirtiyorlardı. Davanın yargıcı, Daniel'ın bağımlısı olduğu bu gibi video oyunlarının insanlarda güçlü bir dopamin duygusu hissettirmesinden ötürü insanlarda bağımlılıklara sebebiyet verdiğini ve bu olanların psikolojik olarak anormal bir durum olduğunu belirtiyordu.
The dopamine surge, the stimulation of the nucleus accumbens, the same as in addiction, such that when you stop, your brain won't stand for it. When these changes occur, they occur in an environment that is delusional.
16 yaşındaki Daniel Petric, 23 yıl sonra şartlı tahliye hakkı olarak ömür boyu hapse mahkum edildi. Baba Mark, çok sevdiği eşi Susan'ı kaybetmişti. Vakanın ardından yıllar geçmişti ve başlangıçta oğluna karşı çok öfkeli olan baba Mark, Daniel'ı affetmeye başlamıştı. Ve sözleri şöyleydi. Karımın öldüğünü öğrendiğimde olanlara o kadar kızmıştım ki oğlum Daniel'ı öldürmek istedim. Hristiyan değerlerini tümüyle benimsemiş bir papaz ve baba olarak Tanrı'ya her gün o çocuktan nefret ettiğimi söylüyordum. Onu bir daha asla görmek istemiyordum. Tek yaptığım şey tüm kinim ile ağlamaktı. Fakat bir tarafım ise oğlumu affetmek istiyordu. Baba Mark, oğlu Daniel'ı affetmesinin sebebini mahkeme salonunda onu ağlarken görmesine bağlıyordu. Ona göre Daniel, her ne kadar geri dönülmez şeylere sebep olsa da mahkemeye kadar duygularıyla yüzleşme fırsatı bulmuş ve hatalarını düşünüp ders çıkarmıştı. Daniel hapishanedeyken babası Mark onu ziyarete gitti. Baba ve oğlu ailelerinin bu halde oluşuna içerlenip birbirlerinden özür dilemeye başladı. Söylenene göre Daniel bu konuşmada babasına, "Baba, anneme, sana ve aileme yaptıklarım için çok özür dilerim. Yaptığım şeyler için çok pişmanım. Annemi asla aklımdan çıkaramıyorum. Sen ölümün kıyısından döndün. Her şeye sebep olan benim. Hayatta olduğun için çok mutluyum," diyordu. Daniel'ın pişman olup olmadığı her ne kadar tartışma konusu olsa da o her daim bir bilgisayar oyununu oynamak için ailesini öldürmeyi göze alan bağımlı bir anne katili olarak hatırlanacak.
Ben CONRAOUL. Bu tarz soruşturma içeriklerinin devamı için videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki soruşturmada görüşmek üzere. Bilinçli günler, bilinçli zihinler dileklerimle. Esen kalın.